Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Freddy 4'te yani Five Nights at Freddy's 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son gece 2'deydik. Bu kadar değil. Yani sadece gece 2 değil. 12 M olmuş. Zaten en başta da 12 M'di. Çok güzel bir oyun. Korkutucu da. Bu ne ya? Çok da gerçekçi bir oyun. <gasps> Oradaydı. Vallahi billahi oradaydı. Ben şuraya bakalım. Böyle durmadan bakmamızın sebebi şey gelmemeleri. Yani gelmesinler diye durmadan bakıyoruz buralara. Ayıcığımız yerinde. Ya uf. Çok pis korktum ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Ve like atmayı unutmayın. Bay bay.